Atla. Şimdi nereye?
Bana. Oo, şarkıya gel.
Ne mektup geliyor, ne haber senden. Söyle de bileyim,
Ay, biraz erken olmadı mı ya bu şarkı için?
Her akşam
Bu şarkıların erkeni, geçi, saati olmaz Zeynep Hanım.
Neydi?
Sözlerin doğuyor gecelerime,
Gözlerin doluyor gecelerime.
sanat güneşimiz.
Zekimden.
Gözlerin doğuyor gecelerime.
Kara yeni bölümüyle Perşembe Show TV'de.